Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan YUXEL TV Avrupa Haberleri başlıyor.
22 Nisan Pazartesi akşamından herkese merhaba, mutlu haftalar. Avrupa'nın gündemiyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden önce öne çıkan başlıklara göz atalım. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier bugün Türkiye'de 3 günlük ziyaretin ilk günü İstanbul'daydı. Steinmeier ziyaretinin 3. günü Erdoğan'la görüşecek. Ziyarete ilişkin Alman siyasetçilerden Almanya Cumhurbaşkanı'na çağrı var. Almanya'da koalisyon ortağı FDP ekonomik dönüşüm taslağı çıkardı. Sosyal yardımların dondurulması, gerekirse Bürgergeld'in kaldırılması, emeklilik yaşının yükseltilmesi gibi maddeler var. Bakacağız. Ayrıntılar için başlıyoruz. Evet, Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier bugün Türkiye'ye ilk resmi ziyaretini gerçekleştiriyor. 3 günlük bir ziyaret olacak ve bu ziyaret Almanya'dan Türkiye'ye 10 yıl sonra Cumhurbaşkanı düzeyinde yapılan ilk ziyaret. Ziyaret öncesinde Alman Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Steinmeier'ın iki ülke arasındaki yakın bağ ve Almanya'daki milyonlarca Türkiye kökenli insanın hayat öykülerine verdiği değeri ifade edeceği bildirildi. Cumhurbaşkanı Steinmeier'ın 3 günlük Türkiye ziyaretinde ilk durağı 1960'lı yıllarda binlerce Türk işçinin Almanya'ya gelmek için trenle yola çıktığı Sirkeci Garı oldu. Burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile bir araya geldi. Steinmeier Sirkeci Garı'nın ziyareti sırasında bir grup tarafından protesto edildi. Almanya'nın İsrail'e verdiği desteği protesto eden grup, Almanya Türkiye'den defol ve soykırım suçlusu Almanya gibi sloganlar attı. Slogan atan gruptan bazı göstericiler polis tarafından abluka altına alınıp uzaklaştırıldı. Evet, Steinmeier'ın ziyareti 3 gün sürecek dedik ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da 3. gün bir araya gelecek. Bu ziyaret öncesinde Alman siyasetçiler Steinmeier'e bir çağrıda bulundu. Erdoğan'la görüşmede insan hakları ve demokrasi alanları ile ilgili eksiklikleri dile getirmesi gerektiği belirtildi. Hristiyan Birlik Meclis Grubu Dış Politika Sözcüsü Jürgen Hart, Almanların büyük kısmının Türk siyasetini ve AK Parti'nin Almanya'daki tutumunu yadırgadığını ifade etmesi gerekiyor dedi. Alman Türk Parlamenterler Grubu Başkanı Max Lux da Türkiye'nin yakın dostu olduğumuz için tabii ki Cumhurbaşkanı Steinmeier insan hakları ihlallerini dile getirmeli dedi. Lux, Türkiye'nin yükümlülüklerine rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmadığını söyledi.
Devam edelim Almanya'dan bir haberle. Almanya'da koalisyon ortağı FDP bir süredir ekonomik dönüşüm çağrısında bulunuyor. Talep ettiği ekonomik dönüşüm için diğer hükümet ortakları SPD ve Yeşiller üzerinde baskı kuruyor. Şimdi bu çağrıları 12 maddelik bir taslakta topladılar ve bu taslağı da parti yönetim kurulu toplantısında onayladılar. Parti bu taslakta Almanya'daki sosyal yardımlar, emekli maaşları, vergiler ve sübvansiyonlarla ilgili taleplerini sıraladı. En önemli başlıklardan biri vatandaşlık parası da denilen Bürgergeld ile ilgili makul bir işi kabul etmeyenlerin daha sıkı denetimden geçmelerini ve böyle durumda aldıkları yardımın ilk etapta %30'luk kısmının kesilmesini ve zamanla da yardımın tamamen kesilmesini tavsiye ediyorlar. SPD planı kesin bir dille reddediyor ve Yeşiller henüz bu konuda kamuya açık bir yorumda bulunmadı. Bir diğer madde ise sosyal yardımların 3 yıl boyunca dondurulması ve politikacıların en az 3 yıl boyunca yeni sosyal yardımlara karar vermemesi gerektiği yönünde. Parti ayrıca emeklilik yaşının yükseltilmesini, isteyenlerin 72 yaşına kadar çalışmasının önünün açılması gerektiğini savunuyor. Hazırlanan metinde vasıflı işçi sıkıntısı göz önünde bulundurulduğunda emeklilik yükünün kaldırılamayacağı belirtiliyor. Diğer partilerin bu fikirlere açık olmaması nedeniyle FDP bu bir koalisyon, bu bir birleşme değil ve burada farklı fikirlere sahip farklı partiler de var diyor. Bu görüş ayrılıkları trafik ışığı koalisyonunda boşanma belgeleri imzalandı diye yorumlanıyor. Öte yandan Almanya'da 2023 yılı boyunca iş tekliflerini reddetme veya işe devam etmeme nedeniyle yaklaşık 16 bin kişinin Bürgergeld'i kesildi. İş bulma kapasitesine sahip Bürgergeld alanların yaklaşık %0,4'ünde de yardım kesintisi uygulandı. Almanya'da sanayiciler ve Scholz arasında ekonomi polemiği yaşanıyor. Alman Sanayicileri Birliği ekonomik durum üzerine federal hükümeti eleştirerek acil eylem çağrısı yaptı. Hükümetin daha cesur ve birlik içinde hareket etmesi gerektiğini belirten Sanayiciler Birliği Başkanı, Şansölye de koalisyonun son 2 yılda Alman ekonomisini desteklemek için neler yaptığını anlatıp duruyor. Ancak bu 2 yıl kayıp yıllardı dedi. Bürgergeld'in azaltılması, onay süreçlerinin hızlandırılması gerektiğini söyledi. Başbakan Scholz bu eleştirilere karşı hükümetin politikalarını savundu. İki kayıp yıl eleştirisine bunun daha çok iki geri dönüş yılı meselesi olduğu yönünde bir cevap verdi. Evet, devam edelim bir diğer haberle. Almanya'da Çin adına casusluk yaptıkları şüphesiyle 3 kişi gözaltına alındı. Federal Savcılıktan yapılan açıklamada 3 Alman vatandaşının Haziran 2022 öncesinde henüz kesin olarak bilinmeyen bir dönem Çin istihbaratı için çalıştığı konusunda ciddi şüphe bulunduğunu bildirdi ve söz konusu kişiler dış ticaret yasasını da ihlal etmekle suçlanıyor. Gözaltına alınanlardan biri Çin'deki istihbarat görevlisine askeri olarak da kullanılabilen teknolojiler konusunda bilgiler iletmekle suçlanıyor.
Evet, Almanya'dan IŞİD ve El-Kaide'ye katılanların sayısında ciddi bir artış var. Almanya'dan IŞİD ve El-Kaide gibi örgütlere katılmak için 2011'den bu yana gidenlerin sayısının 1150 olduğu açıklandı. Verilerin aşırı sağcı AfD'nin yönelttiği bir soru önergesine Alman hükümetinin verdiği yanıtta ortaya çıktı. Yanıtta bu kişilerden %65'inin IŞİD, El-Kaide ve bu gruplara yakın örgütlenmelerin terör faaliyetlerinde yer aldığı ve bu örgütlere destek verdiğine ilişkin ipuçları bulunduğu belirtiliyor. Hükümetin tespitine göre Almanya'da radikal İslamcı terör örgütlerine katılmak üzere bu bölgelere gidişler 2013-2015 yılları arasında yoğunlaştı. Deutsche Welle Türkçe'den Elmas Topçu'nun haberine göre gittiği tespit edilen 1150 kişiden 650'si Alman vatandaşı, kayıtlarda bunlardan 273'ünün çifte vatandaşı olduğu yer alıyor. Hem Alman hem de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların sayısı ise 35. Suriye ve Irak'a giden 1150 kişiden 153'ü de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Almanya'da kiralık ev arayışı özellikle de büyük şehirlerde pek çok insan için bir dert. Zira mevcut dairelerin sayısı oldukça kısıtlı ve sürekli olarak artan fiyatlarda cabası. Bir de tutacağınız ev için rakiplerinizi eleyerek ev sahibiniz tarafından seçilmeniz gerekiyor. Federal hükümet konut finansman programlarını iyileştirmeyi amaçlıyor ancak bu durumun düzeltilmesi kolay bir süreç olmayacak gibi görünüyor. Sayılar da bu fikri destekler nitelikte. Ülkede 800 binin üzerinde konut açığı var ve bu açık giderek artıyor. Federal İstatistik Ofisi'ne göre çoğu bekar ebeveyn ve çocuklardan oluşan 9,5 milyondan fazla kişi evlerinde sıkışık durumda yaşıyor. Alman hükümetinin 100 bini sosyal konut olmak üzere her yıl 400 bin yeni konut inşa etme yönündeki iddialı hedefi ise yüksek faiz oranları ve inşaat maliyetleri nedeniyle piyasada ulaşılması zor bir hedef olarak değerlendiriliyor. Evet, Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da aşırı turizme karşı önemli bir karar hayata geçirildi. Şehirde artık yeni otel yapılamayacak. Artık yerel yönetimden yapılan açıklamada şehirde yeni otel binalarının inşa edilmesine izin verilmediği belirtildi. Kararın kitle turizmine karşı verilen mücadelenin bir parçası olduğu belirtilirken kenti kent sakinleri ve ziyaretçiler için yaşanabilir kılmak ve korumak istiyoruz ifadeleri kullanıldı. Belediye kent sakinlerinin talepleri doğrultusunda Amsterdam'da geceleyen turist sayısını artık yılda 20 milyonla sınırlandıracak. Evet efendim, böylece Avrupa Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri bitti.